Evet, 10 dakikalık bir yürüyüşten sonra tekrardan merhaba. İşaretleri ve taşları takip ede ede Kral yoluna ulaştık sanırım. Evet, böyle büyük taşların olduğu daha rahat yürünebilecek bir yola geldik. Bakalım biraz daha aşağı doğru gidelim. Ne göreceğiz?
Bak burada bir şey var. Orhan abi.
Bakalım. Evet, orada bir gene şöyle daha yakından incelemeye çalışalım.
Ah, vallahi geldi.
Evet, burada eski bir ocak mı diyeyim artık.
Son kanca gibi sonra geliyor.
Böyle bir yer var. Evet, devam edelim bakalım. Evet, işaretleri takip ede ede buraya kadar geldik. Hala işaretler var böyle. Bakın. Devam edelim bakalım. İşte Kral yolu yavaş yavaş başladı sayılır. Taşlar düz. Evet. Buralar demek ki böyle Antalya'ya doğru iniyor. Güzel bir gün geçirdik. Evet, böyle güzel. Evet. Bence burası işte artık. Böyle aşağı doğru iniyor. Evet. Böyle sağımız solumuz devam ediyor. Evet, işte buralar artık yavaş yavaş. Evet, Esra da artık yorgunluğumuzun şeyine geldik. Saat zaten 5.30'a geldi. Hava da kararacak.
Saniye bakar mısın? Fotoğrafını çekeceğim.
Ben video yaparken Esra da benim fotoğrafımı çekmek istedi. Onu şarjı bitmiş. Peki. Ona devam edelim biz o zaman biraz da aşağı doğru. Evet. Kral yolu burası işte. Evet, tamamen artık geldiğimize inandım. Evet, burası. Böyle aşağı doğru iniyor. Biraz daha gidelim bakalım. Sonra geri dönüşü yapacağız artık. Evet, artık şöyle video çekeyim, oradan fotoğraf alırsın istersen. Evet, Kral yolu böyle devam ediyor aşağı doğru. Gayet düzgün. Buradan istersen inilebilir. Evet, videonun sonuna geldik artık. Bundan sonrasında artık yavaş yavaş fotoğraflarımızı çekip döneceğiz. Evet, şöyle güzel gün batımı da oluyor. Onu da size şöyle şuradan bir göstermeye çalışayım.
Yolda beni. Ben gelmeyeceğim daha.
Şuradan bir gün batımı alıp ben de artık yavaş yavaş videonun sonuna getireceğim. Şöyle bir açıklık alacağım.
Dönmemiz gerekiyormuş gibi.
Nasıl?
Şuradan iniyor ya, şöyle hafif de aşağı doğru gidiyor.
Artık bence fazla aşağı inmeye gerek yok.
Virajı görelim.
Olur. Virajı da görelim o zaman. Evet, gene devam edelim biraz daha. Şöyle biraz daha güzel bir manzara bakalım var mı?
Yalnız var ya, yol efsane gidiyor. Oradan sonra buradan sonra daha güzel gidiyor.
Öyle mi? O zaman oraya kadar da gidelim bari.
Şimdi bir çığlık atsak ablamı korkar. Aa! <laughs> Tarkan filminde.
Evet, Kral yolundan böyle geldik. Devam ediyoruz. Videoyu kesecektim ama yol biraz daha güzel devam ettiği için devam etme kararı verdik biz de. Evet. Karşıda bir köy gözüküyor artık. Sağrak mı olabilir bilemiyorum. Böyle aşağılarda da güzel manzaralar var.
Ben fazlasına bakıyorum biraz da.
Evet, yol böyle aşağı doğru gidiyor. Artık videoyu sonlandıralım bence. Birkaç resim alalım, dönelim. Hadi görüşmek üzere bir sonraki videoda.